Herkese merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Bugün 9. gebelik haftasından bahsetmek istiyorum. Gelin beraber bir inceleyelim 9. gebelik haftasında neler oluyor. 9. gebelik haftasında artık gebemizde çok acayip değişiklikler oluyor. Bir kere halsizlik, hocam işte kendimden geçiyorum, uyukluyorum veya özellikle açlık, böyle abartılı bir iştah artışı. Hatta gebelerimizin eşleri diyor hocam ne bulsa yemeye başladı, çok değişti. Veya tam tersi abartılı bir bulantı, bu bulantıdan dolayı hiçbir şey yiyip içememe, buna eşlik eden kusma ve sık idrara çıkma bu haftalarda maalesef ki sık görüyoruz. Çünkü gebeliğin hormonları çok yoğun bir şekilde yükselmeye devam ediyor. 9. haftada BTCG hormonu pik yaptığı için de biz bu haftalarda bulantıyı özellikle çok sık görüyoruz. En çok bize poliklinikteki şikayetlerden bir tanesidir gebelikte bulantı. Kimileri çok kolay tolere ediyor, kimileri tolere edemiyor. Tabii bebeğimiz bu haftada yaklaşık 2,5 santim bir orta boy yeşil zeytin tanesi kadar, daha çok minik ama yine de çok rahatlıkla ultrasonda hareketlerini gözleyebiliyor, kalp atışlarını dinleyebiliyoruz ultrasonografide. Bebeğimize baktığımız zaman yine bakın bu benim yaptığım ultrasonlardan bir tanesi. En görünür, en göze çarpan şey aslında gövdesi ile kafası neredeyse aynı oranda. Beyin ve özellikle kafa kısmı hızlı gelişirken gövde daha sonra yavaş yavaş gelişmeye devam ediyor. Yavaştan bir insan şeklini alıyor. Özellikle o kuyruk kısmı arka taraftaki daha da silikleşmeye başlıyor ve böylelikle tam bir insan formasyonu, yüzünün şekli, kafasının şekli daha da belirgin hale gelmeye başlıyor. Gözler kenarda, eller, ayaklar, parmakları oluşturmaya devam ediyor bir yandan ve bebek yavaş yavaş işte el bilekleri bükülmeye başlıyor yine ve yine dirsekler daha görünür, belirgin hale gelmeye başlıyor. İç organlarda safra kesesi, safra kanalları, pankreas, özellikle bağırsaklar uzamaya başlıyor. Bağırsaklar yerine oturmaya başlıyor. Bu bahsettiğim sindirim sistemi organları gelişmeye devam ediyor ve tam yerine oturuyor. Yine iç genital organlar, yumurtalık ve testisler gelişmeye devam ediyor. Ama dış genital organlar, yani bebeğimizin henüz bizim cinsiyetiyle ilgili yorum yapabileceğimiz kadar gelişmiyor. O yüzden 9. gebelik haftasında doktorunuzdan boşuna cinsiyetini söylemesini beklemeyin. Çünkü ultrasonografi ile dış genital organların doktorunuz göremeyecek, söyleyemeyecek size. Ama bebeğimiz özellikle yani ultrasonda bakın görüyorsunuz zaten minik kasları geliştiği için hareketlerini görebileceğiz ve yine bebeğimizin kalp atışlarını rahatlıkla duyabileceğiz. Bu arada anne de özellikle kan hacmi belirgin şekilde arttığı için çünkü rahim büyüyor bir yandan. Yani normalde yumruğumuzdan bile küçük olan rahim daha da büyüyor. Neredeyse bir portakal kadar, portakal büyüklüğüne geliyor. Bu rahim kan gitmesi gerekiyor. O yüzden kan hacmi daha fazla artıyor. Buna bağlı da tabii doğal olarak vücutta başka annede özellikle baş ağrıları, efendim işte diş eti kanamaları, burunda dolgunluk kanamalar gibi şeyler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlayacak ama henüz biraz daha erken. Tabii diğer taraftan özellikle bu haftalarda hani rahim büyüyor dedik ya, rahmin tutan bağlar var. Bu bağlar da rahim kadar hızlı büyüyemediği için buna bağlı kasık ağrıları görüyoruz. Yine gebelerimizden en çok aldığımız şikayetlerden bir tanesi bu işte bu haftalarda kasık ağrıları. Bu ağrılardan çok korkmaya gerek yok. Özellikle bu ağrılar çünkü genellikle kendini sınırlayıcı oluyor. Aslında bunların hepsi gebeliğe adaptasyon ağrıları, yani alışıyor aslında vücut ve bunlar 14. haftadan sonra artık neredeyse hiç görülmez oluyor. Yani bu bulantıdır, kasık ağrısıdır vesairedir. Bunlardan baya baya rahatlıyoruz, gerçekten çok önemli. Tabii bu ağrılar olsun, bulantı olsun, maalesef ki bu alışma sürecinde 2-3 hafta bizi birazcık zorluyor ama bu noktada özellikle gebemizi motive ediyoruz. İşte biraz teşvik ediyoruz yemesini, içmesini maksimum düzeyde sağlayabilmek için. O anlamda gebemizin de kendini motive etmesi, bu şikayetlerinin nasıl olsa biteceğini biliyor olması lazım kısa süre içinde. Genellikle 12. hafta gibi falan iyice hafifliyor. Daha sonra da 14. haftadan sonra biz zaten gebeliğin altın çağına giriyoruz. Yani artık rahatlamış bütün alışma ve adaptasyon süreci, hormonal deşarja, vücudun alışması gerçekten bitmiş oluyor 14. haftada itibaren. Ve bu arada tabii gebeler hani duygusal olarak da biraz aslında işte kilo alıyorlar vesaire. Bu haftalarda 1 kilo 2 kilo civarında alıyorlar. Aslında ilk trimester'da bizim hani yarım kiloyla 1,5-2 kilo maksimum almamız gerekiyor. Kilo tabii biraz aynanın karşısına geçtiğinde özellikle kültürden kültüre değişiyor ama çok zayıf ve kilo konusunda hani kendini çok önemseyen, çok bu konuya takan kişiler biraz burada duygusal olarak hani şey hissedebiliyorlar. Ya ben çirkinleştim mi vesaire. Çünkü belirgin bir yağ birikimi oluyor ama bunların hepsi fizyolojik, hepsi gerçekten çok doğal şeyler. Bebeğin büyümesi için çok özel ve kutsal bir şey yapıyor anne. Yani o bebeğin büyümesi vesaire, hani biz burada anlatıyoruz ama o kadar çok bilinmeyen, bilimsel olarak bugün bizim gösteremediğimiz şey var ki. O yüzden hakikaten çok özel. Zaman içinde anne buna her şeyle alışıyor. O yüzden tabii ki hem biz hekim olarak hem çevresindekiler gebenin, eğer eşler dinliyorsa bu videoyu, gebemize maksimum duygusallık açısından da, duygusal değişiklikler açısından da maksimum onun yanında olmak, ona yardım etmek, destek olmak gerekiyor. Çünkü bu haftalar gerçekten inanılmaz hormonal değişiklikler oluyor. Tabii yine de hala 2 ayı bitirdik. Hani hala gebemizin artık çift canlı olduğunu, standart alışkanlıklarının bazı şeylerden vazgeçmek zorunda olduğunu, buna dikkat etmek zorunda olduğunu hatırlatmak isterim. Özellikle bunların başında sigara, lütfen Sigara içiyorsanız bundan vazgeçin. İşte ne bileyim hani mikrodalga fırın, işte yüksek gerilim hatlı bir yerde bulunmak, cep telefonu kullanıp cep telefonunu işte özellikle karnınıza yakın bir yerde tutmak, işte elektrikli battaniye kullanmak, sıcak küvete girmek, vücut ısısını çok fazla artırmak, alkol kullanmayı söylememe bile gerek yok herhalde. Bu tip hani zararlı olabilecek durumlara artık hani eskiden bunları belki çok önemsemiyor olabilirdiniz ama artık önemsemek durumundasınız. Bunlara dikkat edelim lütfen. Yavaş yavaş alışma periyodu bitecek ama şu anda tam pik yaptığı evredeyiz bu periyodun. Onun için çok önemli. 9. gebelik haftası bu anlamda işte bu tip değişikliklerle arz ediyor. Benim söylemek istediklerim 9. haftayla ilgili bu kadar. Umarım bu video birilerinin işine yarar, birilerine ulaşır. Sırayla bütün haftanın videolarını çekeceğim inşallah. Umarım videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basarsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda başka bir haftada sizlerle görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Sağlıklı gebelikler diliyorum.